Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'a gelen yeni güncellemeye bakacağız. Ben aslında bakmıştım da size göstermek için. Şöyle girelim. Arkadaşlar az önce bozulduysa bir tık özür diliyorum. Hocam. Ha. Bakalım. Arkadaşlar ben hileli Toca Boca falan yapamıyorum ya da böyle para yatıramıyorum. Ondan dolayı tek bir şeyim var. Yeni güncelleme gelmiş. İşte onu şimdi göstereyim. Hep yap yapıyordum. Sonra bir anda arkadaşım geldi. Söylemesi ben üçüncü sınıfım. Arkadaşım geldi. Onunla biraz oynadık. Ha, bakın. Sonra emojilere giriyorum. Buradan mesela bunu yaptık. Böyle oluyor. Allah, oyundan çıkıyordum. Bunu böyle gönderince <laughs> böyle alıyor. Böyle yapıyor. Böyle kızıyor. Böyle yemek istiyor. Böyle iğreniyor. Böyle şaşırıyor. Böyle çok fazla şaşırıyor. Böyle üzülüyor. Böyle terliyor. Böyle kır, kalbi kırılıyor. Böyle çok mutlu oluyor. Böyle gözlerine inanamıyor. Böyle osuruyor. <laughs> Böyle bir şey söylemek istemiyor. Böyle dalga geçiyor. Böyle bir tık ağlıyor. Böyle şeytan oluyor. Böyle bir şey oluyor işte. Böyle uyuyor. Böyle seviniyor. Doğum günü gelmiş sanki. Böyle donuyor. Böyle de terliyor. Böyle öpü, öpücük atıyor. Böyle duruyor. Dişlerini şey yapıyor. Burada ölüyor. Canavara <laughs> dönüşüyor. Ve bir şey bilmiyor ve düz. Arkadaşlar bence Toca Life World bir tık şunu değiştirmeli. Şuna bakın. Bakın buraya girdiğimde hep bütün karakterler hep yan duruyor. Bebekler hariç. Şimdi evimizi yapalım. Sen burada otur. Arkadaşlar ne ara ev yapmaya döndün dediyseniz yani bir tık uzun bir video olmasını istiyorum ondan. Şöyle. <sighs> Aslında küçükken şimdi annemin telefonunu almıştım. Yanlışlıkla hani şey paketi var ya, deniz paketi. Onu almışım parayla. Annem bana çok kızdı. Beni odaya kilitleyecekti ama bana kıyamadı. Sonra beni kilitlemedi.
Düşünebiliyor musunuz? dört yaşındaydım. <laughs> Bir de beni kilitleyecekti. Tabii kıyamaz. Nasıl kıysın? Ama bir dört beş yaşlarımda kilitlemişlerdi beni, yani beş yaşımda. Niye olduğunu hiç hatırlamıyorum. Vallahi. Onu da babam kilitlemişti. Niye olduğunu hatırlamam. Ama şuraya bir tane radyo gibi niyetine koyalım onu. Evi doldurmak <laughs> istiyorum biraz ondan. Ya da bunu atayım ya. Koca çöp. Koca, koca şey, e, koca televizyon nasıl bu çöpe girebiliyor? Çünkü oyun. Bu kadar basit cevabı. Arkadaşlar aslında ben altmış, elli aboneye geçtim ama bana hala canlı yayın açtırtmıyor. A- açmak istiyorum ama açamıyorum. Nasıl açılıyor? Ne olur yorumlara yazın ya. Söyleyin yani. Çok istiyorum canlı yayın açmak. Hiç açmadım. Şey yapabiliyorum ben. Hani bu fotoğraf gönderiyorsun ya. Ondan yapabiliyorum. Adını unuttum. Şimdi. Oh, arkadaşlar birazdan bay bay diyebilirim. Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Canım sıkıldı ya. Hmm, başka ne var ki? Bir dakika, şunu diğer elini alır mısın? Bebek. Bay bay bebek. En iyi arkadaşımla bay bay yapıyorum arkadaşlar. Benim en iyi arkadaşım İnce. Buradaki İnce aslında ben e, bugün buradaki İnci'yi geliştirecektim. Kendimi de biraz geliştirecektim ama geliştiremedim. Şimdi size bay bay yapsınlar. Bay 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 bay. Şimdi arkadaşlar size öpücük atıp videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar daha fazla Toca Life videosunun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.